Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, yeni normalleşme süreciyle birlikte işletmelerin dikkat etmeleri gereken konular hakkında bir basın açıklaması yaptı. BODTO Başkanı, kurallara uyulmaması durumunda yeniden kapanma süreci yaşanabileceği konusunda yeme içme sektörünü uyardı. Başkan Kocadon, uzun zamandır kapalı olan işletmelerin açılmasının sevindirici olduğuna işaret ederek bu gelişmeyle birlikte işletmelerin muhakkak kurallara harfiyen uyması gerektiğine değindi ve şunları kaydetti.
Biliyorsunuz Kasım ayından bu yana yeme içme sektörümüz kapalıydı pandemi sürecinden dolayı. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasından itibaren dün itibariyle belirli saatler arasında açılma kararı aldı. Tabii mutlu olduk. Yani sektör biliyorsunuz Bodrum'da ciddi bir ekonomik güce sahip. Ama maalesef hemen söylüyorum, sınıfta kaldık, duvara çarptık. Maalesef kural, kaide hiçbir şeyi uygulayamadık. Bunun için ben üyelerimizi ikaz etmek istiyorum. Çünkü kurallara, kaidelere uymazsak biliyorsunuz Bodrum, Muğla ilimiz turuncuda.
Evet.
Bu turuncuda olması her an kırmızı lekeye iller arasında olup tekrar kapanma sürecine gelebilir. Onun için değerli arkadaşlarımızın kurallara, kaidelere, mesafelere, özellikle lokanta, restoran ve kafe çalıştıran arkadaşlarımıza, üyelerimize rica ediyordum. Lütfen kurallara uyalım, mesafelere uyalım. Ve dün maalesef çok kötü bir şey oldu. Yığılma oldu iş yerlerinde. Ciddi de problem yaşandı. Şikayetler geldi her taraftan. Ve bugün ben Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak şey yapmam gerektiğini, ikaz etmem gerektiğini hissettiğim için bugün sizlerin huzuruna çıkıyorum. Sevgili arkadaşlar, lütfen devletimizin vermiş olduğu kurallara ve kaidelere uyalım. İşletmelerimizin %70'i bu süreçte tamamen iş yerini kapatmış. %30'u gel al uygulaması paket servisine veya paket servisine başlamışlar. Pandemiyle sektör istihdam oranı %60 düşmüş. Tabii ki ciddi bir rakam. İşletmelerin %80'i kısa çalışma ödeneğine başvurmuş. Mesela enteresan bir şey, işletmelerin %65'i kredi başvurusuna başvurmuş ama %60'ı kredi kullanamamış. Evet, çok büyük rakam.
Oo, çok büyük rakam. Çok büyük rakam.
Evet, yani borcu olan işletme sayısı %67.
Yani işletmelerimizin %65'i yapılandırmaya başvurmuş. Ve esas önemli nokta işletmelerin %90'ı kiralık. Yani böyle kötü bir tablodayken kurallara uymamak maalesef ciddi bir hata. Masalar arasındaki mesafe her yönden 1,5 metre olacak. Yani bunu uysunlar, sağdan soldan bütün her yönden masalar 1,5 metre olacak. Sandalye arası da 60 santim olacak. Yani Sağlık Bakanımız bunu istiyor bizden. Bunlara uyalım. Turizm sektörü Türkiye'nin ikinci büyük sektörü. Birinci inşaat, ikinci turizm. Bu kadar büyük bir sektörde böyle kişisel yanlışlıklarla turuncu olan Muğla'nın kırmızıya çıkması maalesef hoş olmayacak. Ciddi bir ekonomik kriz Muğla ilimiz. Yani bu Marmaris için de geçerli, Fethiye için de geçerli, Bodrum için de geçerli. Tüm vatandaşlardan hafta sonu gelip gidenlerden lütfen dikkatli olsunlar. Tabii ki Bodrum'da hafta sonları ılıman iklim, doğa güzel, hoş oluyor, güzel geçiyor ama virüsle beraber geldikleri zaman Bodrum için sorun teşkil ediyor.